Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere puf puf kabaran çok güzel, sunumu da çok güzel dilimli börek yapacağım sodalı. Hemen tarifimize başlayalım. Şimdi ilk önce bir bardak süt koyuyoruz. Bir bardak yoğurt koyuyorum. Böyle normal standart bir bardak kullanıyorum. Eritilmiş tereyağım vardı. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullanacağım. 2 tane yumurta koyuyoruz. Bir miktar tuz atacağım. Bir çay kaşığı kadar attım. Bir tane kabartma tozu koyuyorum. Bir su bardağı maden suyu koyuyorum. Ben lor peynir kullanıyorum. Peynir isteğe bağlı. İsterseniz kaşar peyniri, beyaz peynir, hangi peyniri tercih ediyorsanız o peyniri kullanabilirsiniz. Ben yaklaşık 2 su bardağı kadar da peynir kullanacağım. İçine koyacağım. Ve yarım su bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Şimdi malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Sosumuzu eşit şekilde yufkanın her yerine iyice sürüyoruz. Böyle bu şekilde. Sosu göz kararı, kaç yufka kullanacaksanız ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben 4 tane yufka kullanacağım. O yüzden göz kararı 4 eşit parçaya böldüm. Gözümde. İkinci yufkamızı da serdim böyle üzerine. Şimdi yine bunun üzerine de sosumuzu döküyoruz. Aynı şekilde ben 4 yufkamı üst üste sererek içlerine böyle sosumu eşit bir şekilde süreceğim. Dördüncü yufkamı.
Şimdi.
Ben son yufkamı serdim, dördüncü yufkamı. Şimdi kalan sosumu da dördüncü yufkamın üzerine döküyorum. Bunu da yufkamın üzerine yedirdikten sonra böreğimizi sarmaya başlayacağız. Katladım. Çok sıkı da olmayacak, çok gevşek de olmayacak şekilde yufkamızı sarıp, evet bu şekilde. Şimdi 3'e bölüp streç filmle sarıp buzdolabında bir saat kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi böreğimizi böyle 3, isterseniz 4, isterseniz 2 eşit parçaya bölüyoruz. Streci böyle tezgahımın üzerine aldım. Şimdi Böreğin kendini toparlaması ve dilimlenmesinin kolay olması için güzelce sarıp buzdolabında bir saat dinlendirelim. Bu şekilde sarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sarımı da kolay. Bu şekilde hazırlayıp buzdolabında bir saat dinlendirelim. Yaklaşık bir saat dolapta dinlendirdiğimiz yufkayı çıkardım arkadaşlar böreğimizi. Şimdi 1 santim, 1,5 santim kalınlığında kesiyoruz böyle. Ve tepsimize diziyoruz. Tepsiye dizdiğimiz böreklerimizin üzerine sadece yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar. Aslında görsel olarak pişince zaten çok güzel görünüyor ama yine de lezzet katması açısından ben çörek otuyla süsledim. Siz isterseniz hiçbir şey koymadan da pişirebilirsiniz. Şimdi 170 derecelik fırında kontrollü olarak 20-25 dakika kadar böreklerimizi kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Çıtırtısını duyuyor musunuz bilmiyorum. Dışları çıtır çıtır, içleri yumuşacık, harika pişmiş. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim.